Herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Yaklaşık 2 yıldır Rusya'da yaşıyorum ve şu ana kadar karşılaştığım ve birçok konuda bana yardımcı olan uygulamalardan bahsedeceğiz. Telefon uygulamalarından. İlk önce birincisini şuna başlamak istiyorum. Çok fazla da soru geliyordu bununla alakalı. Tren biletlerimizi nasıl alıyoruz biz Rusya'da? TCDD'nin Rusya'daki karşılığı RZD sevgili arkadaşlar. Ve RJD'nin yeni bir uygulaması var. Bunun ismi Passajiram. Zaten şuraya ya da buraya bir ikonunu koymuş olurum. Görebilirsiniz. Bu uygulama üzerinden tüm Rusya'da geçerli tren biletlerinizi alabilirsiniz. Lakin şöyle bir handikap var. Rus kartınız olmalı. Bir arkadaşınızdan ya da birisinden rica edebilirsiniz. Ona nakit bir şekilde verebilirsiniz. O sizin için alabilir. Ama tüm tren biletlerini ben RZD ile, biz RZD ile alıyoruz. Burada şöyle de bir olay var. Aracı firmalardan da biletler alabilirsiniz Rusya'da gezi yaparken. Ama buradan daha fazla komisyon vereceksiniz. RZD Passajiram uygulamasıyla hiçbir şekilde komisyon vermiyorsunuz. Bilginiz olsun. İsterseniz hem Rusya'da turistik amaçlı gelip gezin ya da Rusya'da yaşayacaksınızdır. Hayatınızı kurtaracak ikinci uygulamanın ismi de Aviasales. Bu uygulama üzerinden hem uçak biletlerinizi hem otel rezervasyonunuzu hem Rusya içerisinde hem de yurt dışı destinasyonlu olacak şekilde Rus kartınızı ödeme yaparak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada şöyle bir güzel uygulaması var. Aviasales'in indirimli bilet çok yakalayabiliyorsunuz. Sürekli takip edip uygulamanın ana sayfasına birazcık gezinince anlayacaksınız beni. O hafta içerisinde çok yakın tarihlere çok uygun biletler bulabiliyorsunuz. En son aklımda şu kalmış. Moskova'dan mesela Kaliningrad'aydım. 2000 ruble civarında. Mesela atıyorum yarın çıkışlı olacak şekilde biletler var. Bakmanızı tavsiye ederim. Tabii Rusya denilince akıla Yandex gelmemesi çok anormal olurdu. Rusya'da geçerli arama motoru çok büyük bir şirket. Çok fazla dalı olan Yandex. Yandex'in uygulamalarını biz kullanıyoruz burada. Önceliğimiz YandexMAPS. Rusya'da çok güzel çalışan, çok böyle üsturuplu bir şekilde yerinizi konumuzu görebileceğiniz bir uygulama. Radarları, işte trafik kazalarını vesaire her şeyi görebileceğiniz Rusya içerisinde ki bu uygulama YandexMAPS. Hani Google Maps yerine biz Yandex Maps'i kullanıyoruz. Ayrıyeten de Yandex Map kullanarak şehrinizde hangi şehirdeyseniz toplu taşıma, işte metrobüs, metro, tramvay ya da otobüs gibi Toplu taşıma araçlarını da gideceğiniz destinasyona göre kullanmanızı hangi duraktan hangi otobüs şeklinde de yardımcı oluyor. Kullanabiliyorsunuz. Bunu şiddetle tavsiye ederim. Yandex'e bağlı ikinci uygulama ise YandexGo arkadaşlar. Gelen her zaten YandexGo Türkiye'den de sizin biz Türkiye'de de şu an kullanabiliyoruz diye biliyorum. YandexGo aslında herkesin aklında bir taksi uygulaması olarak biliniyor. Evet, taksi olarak çağırabiliyorsunuz. Daha fazla hizmetleri de var. Açıp bakabilirsiniz. Ama ana başlıca hizmeti taksi. Ayrıyeten de buna teslimat, yani bunun Rusçası dastavka, kurye hizmetinde size sağlıyor. Bu iki uygulama gelecekseniz hem turistik hem yaşayacaksınız. Bu iki uygulamayı kurup hemen başlamanızı şiddetle tavsiye ederim. Ayrıca şöyle bir güzel seçeneği var. Turistik olarak gelecek kişilerin atıyorum Rus kartı olmasa bile nakit seçeneğiyle tüm işlemlerini yapabileceği bu uygulama. Nakit bir şekilde taksi çağırabilirsiniz, nakit bir şekilde kurye çağırabilirsiniz vesaire vesaire. Bilginiz olsun. Video içerisinde de çokça duyduğunuz Rus kartı, Rus kartı muhabbeti var sevgili arkadaşlar. Aslında Rusya'da banka kartı açtırmak, Rus kartı açtırmak çok kolay. Bunun hakkında bir soru işaretiniz varsa şuradan çıkacak videoyu izleyerek bunu da gidermiş olabilirsiniz. Olmazsa olmazlarda bir diğeri ise Avito. Avito uygulaması aslında bizim Türkiye'deki sahibinden.com'un aynısı. Sarı sitenin aynısı arkadaşlar. Aynısı derken arka planda çalışma sistemi aynı. Tüm ilanları, ev, araba, iş, yani yedek parça aklınıza geliyorsa iş ilanı vesaire her şeyi Avito üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Avito daha çok böyle hani her işinize, her probleminize çözüm olabilecek bir web site. Hem web site olayı var hem de mobil uygulaması var. Daha önceki videolarımdan da belki izleyenler bilebilir. Hani ev fiyatlarına bakmıştık, araba fiyatlarına bakmıştık, işlere bakmıştık biz Avito'yu kullanarak. Ondan dolayı Avito hani bir indirip bir bakmanızı kesinlikle ama kesinlikle önerebileceğim bir uygulama sevgili arkadaşlar. Hatta Mert'e de buradan selam olsun, yakın arkadaşım şöyle demişti: Ruslar çöpünü bile satar Abdullah diye. Gerçekten Ruslar her şeyini satar arkadaşlar. Bundan dolayı ikinci el piyasası da Rusya'da çok hızlı ve çok fazla çeşitli. Bundan dolayı hani ilk önce ikinci ele bakmak da burada mantıklı olabiliyor. Çünkü elden her malzemeyi çıkarmaya <laughs> çalışıyorlar Ruslar. Bizdeki gibi hani ne bileyim ya da bendeki gibi bazı şeyi hiç kullanmayacağım düşünüyorsam ve değeri benim gözümde çok yoksa çöpe atarım ama Ruslar öyle değil abi, kesinlikle onu satarlar. Onun için Avito'ya bakmak lazım. Tavsiye ederim.
Bir diğer uygulama ama bu opsiyonel olarak bahsetmek istiyorum. Auto.ru. Auto.ru diyorlar bunlar Ruslar. Burada da sadece arabayla araba ilanlarını sıfır veya ikinci el görüp bakabileceğiniz bir uygulama. Temel olarak çok güzel çalışıyor. Az önce Avito'dan da bahsettim. Avito'da da aynı mantık, araçlara vesaire bakabilirsiniz. Hem Avito'da hem Auto.ru'da aracın tüm bilgileri, geçmişi, işte vergisine kadar gibi, yani çok daha çeşitli, bizim Türkiye'deki sarı siteden çok daha çeşitli fonksiyonları var. Yani birazcık para verip de atıyorum böyle 150-200 ruble ile beraber çok daha böyle detaylı bir şekilde bilgi sağlamış olabilirsiniz. Bu bir opsiyonel ama burada yaşayacaklar için de, özellikle arabayla işleri olacaklar için bu site sizin hayatınızda kurtarmış olur. Bu uygulamaları altına imza atarım sevgili arkadaşlar. Her Rus'un cep telefonunda vardır. Ozon ve Wildberries. Aslında bizim temelde Türkiye'deki e-ticaret sitelerinin buradaki en büyük iki tane şirketin ismi Ozon ve Wildberries. Burada tüm her şeyi internetten sipariş edebiliyorsunuz arkadaşlar. Uygulamalar da çok güzel çalışıyor. Ben şahsiyetim olarak Ozon'u daha çok seviyorum. Ben daha çok yakın geliyor. Onun için ben Ozon'u kullanıyorum. Eşim de Ozon'u daha çok kullanıyor. Bu uygulamaları indirip bakabilirsiniz. Çok böyle hani farklı bir sistemi var. Şöyle aslında biraz da farklı sistemi var. Bunların teslim alma yerleri olur. Sokaklarda, şehirlerde her köşe başında bir şey bulursunuz. Ondan dolayı hani bir şey sipariş ettim, geldi, beğenmedim hemen geri verdim gibi. Yani çok güzel aslında uygulamaları var ama e-ticaretle alakalı tüm işlerinizi Rusya'da Ozon ve Wildberries üzerinden hallediyorsunuz. Bu iki uygulama her Rus'un cep telefonunda vardır. Sizin de olsun. Çok ihtiyacınızı çözecektir. Yani mesela şöyle düşünün. Benim eşim yakında Petersburg'a gitti. Bir iki bir şey alması gerekiyordu. Petersburg'daki kalacağı adresin en yakındaki Ozon teslimat noktasına sisteme girdi. Siparişini verdi. Petersburg'a gittiği zaman onları oradan aldı gibi. Çok böyle interaktif bir internet alışveriş, e-ticaret diyelim biz buna, uygulamaları tavsiye ederim. Tabii bir diğer handikap da Rusya'da VPN sevgili arkadaşlar. Rusya'da biliyorsunuz sosyal medya kısıtlamaları var. Bundan dolayı biz sosyal medya işte Facebook, Instagram, Twitter, işte X, ondan sonra YouTube gibi uygulamalara biz VPN üzerinden giriyoruz. Ben burada şunu direkt söyleyeceğim. Benim kullandığım bir tane ücretli VPN uygulaması var. Bunun ismi Дядя Ваня. Aylık 500 ruble gibi bir rakam için, bir rakam karşılığında süper bir VPN'iniz oluyor. Çok hızlı, limitsiz. Ben bunu şahsen kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Tabii ki ücretsiz VPN'ler var. Orada handikap şu arkadaşlar. 1 ve 2 gün sonra bu ücretsiz VPN'ler çalışmıyor ya da hız çok düşüyor. İşte benim gibi işi bilgisayar başında olan arkadaşlarımız için VPN Rusya'da Rusların dediği şekilde обязательно, yani kesinlikle olmalı. Bundan dolayı ben kendi VPN'imi tavsiye ettim. Eğer sizin başka VPN'leriniz de varsa onları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Tabii bir diğer konu, özellikle son zamanlarda bu çok popüler oldu. Rusya'ya gelen turistlerin artık sim kart çıkarken zorluklar yaşaması. Biz buna burada yaşayan hani Türkler olarak da ilk başta biz de ne oluyoruz falan dedik. Bazı prosedürler var arkadaşlar sim kart alabilmek için. Ama burada yabancı ya da turist olarak gelen yabancı kişilerin size tavsiyem, bu Rusya'ya gelecekseniz e-sim uygulamalarından bir tanesini indirip internet işini halletmeniz olur. Çünkü Rusya'da evrak işi baş ağrısı demek, prosedür baş ağrısı demek. Hiç hani gezerken bu strese katlanmamanız için bir tane e-sim uygulamanızı indirmenizi tavsiye edebilirim. Ben kullanmadım, onun için bir aplikasyon ismi, uygulama ismi vermeyeceğim. Ama internette bir sürü var. Rusya'da geçerli, araştırıp bulabilirsiniz. Diğer bir konu ise Rusya'nın e-devleti. Rusya'da e-devlet hizmetinin uygulamasına Gosuslugi diyorlar. Rusya'ya gelen yabancılar da bu uygulamayı indirip üye olabiliyorlar. Ama üye olma prosedürleri biraz farklı. Eğer isterseniz onunla da alakalı bir video çekebilirim. Tüm işlemlerimizi biz patent, RVP, VNJ, SIM kart, kayıt işlemlerini ki ben bunları biliyorum. Araç satın alma ya da randevu alma gibi işlemleri biz Gosuslugi üzerinden online olarak yapıyoruz. Bundan dolayı Gosuslugi hesabınızı açtırıp ayrıyeten de SNİLS hesabınız olması Rusya'da yaşayacak bir Türk ya da yabancı için önem arz ediyor. Bunu da aklınızda bulundurun arkadaşlar ve Gosuslugi hesabınızda açtırmayı unutmayın. Rusya içerisinde gezerken çok kullandığım bir uygulama. İsmi Sutochno.ru. Bu ne yapıyor sevgili arkadaşlar? Bu uygulama Rusya'da günübirlik ev kiralayabileceğiniz bir uygulama. Çok da kaliteli, çok güzel bir şekilde çalışıyor. Ben çok kez kullandım ve her zaman da memnun kaldım bu uygulama. Handikap şurada başlıyor. Ödeme seçeneği, eğer Rus kartınız yoksa evet işlem yapamıyorsunuz ya da bazı evler sadece nakit ödemede alabilir ama bakmak lazım. Ben hatırlamıyorum. Ama bir Rus kartınız varsa hayatınızı kurtaracaktır. Kesinlikle ama kesinlikle telefonunuzda olmalı. Tabii Rusya isterseniz turistik gelin, isterseniz burada yaşayın. Rus dili çok önemli ama illaki kendimizi ifade edemeyeceğimiz bir durumun içerisinde olabiliriz. Burada da bizim imdadımıza çeviri programları koşuyor. Yani benim kullandığım şahsen AI destekli Deeply çevirisini ben çok kullanıyorum. Ama Google Translate'de kullanabilirsiniz. Yandex Translate'de de kullanabilirsiniz. Hepsi işinizi çözecektir. Problem olmayacaktır sevgili arkadaşlar. Klişe olabilir ama Telegram, çünkü Rusya'da aktif olarak kullanılan mesajlaşma uygulaması Telegram. Ben biraz ön yargılı, kişisel olarak ön yargılı yaklaşsam da Telegram'ı kullandıktan sonra hem özelliklerini keşfettikten sonra gerçekten ya ben bunu ya da biz bunu daha önce niye kullanmamışız diyorum. Her yerde tüm restoranlar vesaire nereye giderseniz gidin bir iletişim ağına girdiğiniz anda Telegram önünüze çıkıyor. Bundan dolayı Telegram'ı indirebilirsiniz. Burada insanlarla muhabbet edebilirsiniz, bir şey araştırabilirsiniz ve gruplar var sevgili arkadaşlar. Benim en çok sevdiğim Rus grupları. Çok fazla bir dayanışma ve muhabbet sohbet oluyor. En basiti mesela aracınızla Türkiye'ye gideceksiniz. Verhi Lars grubu var. Orada sınırla alakalı tüm bilgileri alabiliyorsunuz. Anlık olarak sorularınızı da sorabiliyorsunuz. Kesinlikle ama kesinlikle Rusya'ya geleceksiniz. Telegram cep telefonunuzda olmalı. Bunlar benim nacizane görüşlerimdi. İlla ki bu videoyu Rusya'da çok daha fazla yıl kalan ya da farklı şekilde farklı birimlerde çok daha etkili olduğunu düşünen uygulamalar varsa da lütfen yorumlarda belirtin. Hem paylaşmış oluyoruz hem de öğrenmiş oluyoruz. Eğer sizi buraya kadar izletebilirsem ne mutlu bana. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Verimli bir video olmuştur. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Rostov-na-Don şehrinden herkese selamlar, sevgiler.